Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
BeamNG Drive diye bir oyun oynayacağız. İlk bölümünü de çekmiştik zaten arkadaşlar.
şimdi çılgın çılgın şeyler yapacağız Samet'le. Yalnız bir önceki videoda söylediğim üzere sizin istediğiniz hesap ay, renkleri arabanın üstünde kullanacaktık hesap adlarını okuyarak. Şimdi Samet ilk hesabını okumaya geçiyorum.
Tabii oku, ben de bir arabayı parçalayayım hemen.
Tamam. Ee, hesap adı Zenan ve demiş ki renk...
<laughs>
<laughs> Ne yaptın Samet? Neyse demiş ki hesap adı Zenan, demiş ki rengim siyah olsun. Zenan için buradan siyah bir araba çıkaralım lütfen.
Hemen Zenan'a hızlı bir araba çıkaralım. Siyah. Şöyle.
Çok güzel oldu. Şimdi yürü bakalım Samet. Arkadaşlar iki tane renk söyleme hakkınız var. Bununla ilgili bir video daha gelecek. Ee, sakın ama sakın kaçırmayın. Ayrıca sevdiğiniz renkleri tekrar yazmanı bekliyorum.
Oo, Zenan abi.
Cırkı çıktı.
Evet, Zenan'ın arabasını kaybettik. Sıradaki.
Demiş ki e, hesap adı Blackpink'te yaz. Demiş ki iki renk seçtim, turuncu ve sarı demiş. İlk turuncu sonra sarı.
Tamam, o zaman şöyle turuncuyu güzel bir yerden atalım.
Arkadaşlar bakın iki renk seçme hakkınız var. Her istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Diğer videomda da seçin.
Şimdi Blackpink dünyasının arabasını buldum. Bu araba. Basalım böyle. Oo, oo kayıyor, çok kayıyor.
Oo arkadaşlar Blackpink dünyası, senin araban hala sağlam yani kullanılabilir.
Hmm.
Tamponu yerine oturtursak.
Bu sefer alevli yerin içinden geçebilir miyim?
Bence geçemezsin Samet.
Evet, geçemedim, yetişmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ya Black
Ama bunun Blackpink dünyasının arabasını hala haşat etmedik. Önce şu arabayı bir parçalayalım güzelce, sonra sarı arabaya geçelim.
Arkadaşlar istediğiniz renkleri yazın. Biz Samet'le ismi okumaya değer veriyoruz. Siz yani mesela buradan şimdi siyah yapıldı ya, bir daha siyah yazabilirsiniz. Önemli olan sizin isminiz, isminizi okumam.
Evet, Blackpink dünyası için başka bir turuncu araba bulalım çünkü öbürü çok kötüydü ve kayıyordu.
Evet. Blackpink dünyası için bir de sarı araba çıkaracağız ama önce bunu cırkın çıkaralım bence. Oo, cırkı çıktı bile. Sarı arabaya geçelim mi?
Kesinlikle geçelim.
Sarı araba istemiş bir de.
Hemen sarı arabayı da direkt ne yapalım? Hmm. Jeep yapalım sarı arabayı da.
Tamam.
Wow, çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım Blackpink dünyası için gelsin.
Blackpink dünyasına arabayı alevden geçirmeye çalışacağım.
Blackpink dünyası.
Geçer mi? Geçmez.
Üzgünüz. Çünkü Samet bir türlü onu geçiremez bence.
Beni çok geriyorsun. Şimdi ben bunu geçireceğim. Kafaya koydum.
Evet. Ama yeni takipçimize geçir bari.
Tamam. Kim o?
Demiş ki e, hesap adı Ada, ismim Ada, en sevdiğim renk pembe ve mor demiş. Ada için bir tane pembe, sonra da mor çıkaralım.
Tamam, o zaman ne yapalım? Hmm, nasıl bir şey yapsak?
Hmm, az önceki arabanın aynısını mı çıkarsak? Bayağı bu güzel. Pembe demiş, bir de mor demiş.
Pembe ha? Pembe.
Hmm.
Hmm. Nasıl bir şey yapsak? Bu arabanın pembesi yok. O yüzden farklı bir araba seçmeye karar verdim. Yok, pembe yok ya. Üf.
Arkadaşlar Ada için üzgünüz ama pembesini bulacak Samet şimdi.
Evet, kesinlikle bulacağım.
Şu red yazan, yani kırmızıya bir bak, çok açık gözüküyor. Pembe gibidir belki.
Hiç sanmıyorum ama bakalım.
Evet, tam yani çok benzemiyor.
Yani.
<laughs> Asla alakası yok ama Ada arkadaşımız, Ada kardeşimiz çok üzgünüz yani. Pembe araba bulamadığımız için. Ama
Evet, bu araba yeterince hızlı değilmiş. Gitmedi bile. <laughs>
mor, o zaman mor arabaya geçelim. Ada kardeş senin için pembe iş yapamadık ama moru yapacağız şimdi, değil mi Samet?
Evet, mor bulacağız. Morun şurada vardı diye hatırlıyorum. Evet, var.
Çok güzel bir mor yalnız. Lacivert gibi mi Samet?
Oo.
Ay Ada kardeşim bugün çok şanslısın galiba. Ada kardeşim ne pembe renk tuttu ne.
Evet. Aa, geçemedim. Bu sefer de yavaş olduğu, hızlı olduğu için geçemedim. Ben buradan geçerim arkadaş. Ben bunu kafaya taktım.
Ada kardeşimiz senin için çok üzgünüz. E, bugün şansın burada tutmamış. Pembe ve mor istemişsin.
Geçtim.
Oh. Pembe ve mor istemişsin ama biz maalesef e, mora benzeyen bir şey yani lacivert ve kırmızı yapmak zorunda kaldık. Şimdi diğer hesabımıza geçelim mi?
Geçelim.
Hesap adı öylesine demiş ki ben mavi ve yeşil istiyorum. İlk mavi çıkarıyorsun Samet, sonra yeşil çıkarıyorsun.
Tamam, o zaman ona şöyle bir çılgınlık yapayım. Bunu buradan atacağım arkadaşlar.
Öylesine çok şanslısın bugün.
Evet. Şimdi böyle bir araba var. Bence bu ideal.
Mavi demiştim. Hı.
Tamam, mavi.
Çok güzel mavi yalnız. Çok şanslısın bence bugün çünkü çok güzel renkler çıkıyor sana öylesine. Ve çok güzel bir yerden de şey atlayacaksın. Woohoo!
Oo evet, gerçekten yüksek bir alan.
Oo.
Oy oy.
Öyle bir şanslısın ki kardeşim bugün. Bak araban hala sağlam.
Ne sağlam ya.
Vazgeçtim.
Araba öldü.
<laughs> Diğer rengine geçelim mi Samet?
Geçelim.
Yeşil.
Ama yeşil için şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Evet, burada böyle bildiğiniz bir yer var, görüyorsunuz. Ben buraya bir tır yerleştireceğim. Buradan gelen araba da tıra çarpacak.
Wow.
Bence güzel bir şey olacak.
Tamam o zaman. Öylesine arkadaşımız bugün bayağı bir şanslısın galiba. Şimdi onu da yeşil yapalım Samet.
Ama bunu yeşil yapmayalım. Bu farklı renkte olsun ki güzel olsun.
Samet arkadaş yeşil istemişti ama neyse.
Diğer araba yeşil olacak ya işte Zeynep.
Olsun Samet.
Evet, şimdi ben buradan nasıl çıkacağım acaba?
Nasıl çıkacaksın ne bileyim ben. Beni yanlış.
Tamam, şöyle çıkabiliyorum.
Bak Samet beni yanlış anlama. Arabayı düzgün kullan.
Yeşil mi istemişti?
On bin kere söyledik arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. <laughs> Yeşil istedi.
Tamam, niye yükseliyorsun ki bana?
Allah Allah.
Evet, şimdi çılgın arabamızla buradan bu kocaman otobüse gireceğim.
Ve Wuhi! Arkadaşlar bugün çok şanslı.
Oy!
Bayağı bir çarptı yalnız.
Peki bunun üstüne de bir araba ya da tır yapmamız yok mu?
Var. Onu da yeşil yapalım Samet.
Tamam o zaman. Tamam.
Arkadaşlar bakın yani biz şey herkese eşit yapıyoruz. Sadece bu arkadaşımıza bir tık daha yardım edeceğiz. Niye derseniz çünkü çok deli bir şey geldi aklımıza. Eğer bu arkadaşımız çok şanslıysa, bugünü eğer çok güzel geçtiyse senin Samet atacağın tur, tırın en az bir araba uçması lazım. Otobüsün veya şeyin uçması lazım. Eğer bu arkadaş bugün çok şeyse, şanslıysa. Samet bu ne?
Ya şanssızsa?
Şanslıysa çok üzgünüz.
Tamam, ben bu tırı buradan şimdi çılgınca sallıyorum.
Eğer bakın yeşil araba uçarsa veya otobüs uçarsa veya tır da uçarsa şanslıdır ve bir, iki, üç. Uçmadı.
Ama uçtu ya yeterince bence.
Evet ya.
Baksanıza U şeklinde oldu böyle.
<laughs> Uçtu bu arada gerçekten. Tamam o kadar havaya uçmasa bile kaydı, sürüklendi ve arkadaşımızın bugün günü çok güzel geçmiş değil mi Samet?
Evet, şimdi sıradaki kişiye tekrar buraya saldıracağım.
Son bir kişi kaldı. Son kişinin adını söylüyorum Samet. Hesap adı Öykü X X X. Bugün Öykü arkadaşımız da çok şanslı. Demiş ki gri renk olsun.
Gri renk mi?
Evet.
Tamam, gri renk yapalım.
Öykü ilk Öykü arkadaşımız bugün bence çok şanslı çünkü son noktayı o koyacak.
Evet, şimdi nasıl bir arabayla yapsak acaba bunu?
Hmm. Öykü arkadaşım, bu konuya sen noktayı koyacaksın.
Hmm. Ne renk olsun?
Beyaz demiş, ay gri demiş ya.
Tamam, gri yapalım.
Bugün çok şanslısın bence Öykü.
Oy, arabaya bakın arkadaşlar.
Oo. Her şey son noktayı Öykü koyacak.
Şimdi şu sadece sadece şu motor sesini dinleyelim.
Her şeyi sen koyacaksın Öykü. Son nokta senin elinde. Bakalım sen uçurabilecek misin Öykü? Senin rengin, araban güçlü mü?
Şşş, sadece şu sesi dinle.
Ne oldu şimdi Samet dinle.
Motor sesini dinledik işte, ne güzel.
Ve Öykü son noktayı koyacaksın. Hadi Öykü, sana güveniyorum.
Evet, üç, iki, bir.
İki, bir. Oo, bence
Bence güzel oldu. Bir sanat eseri oldu bu.
oo.
Şöyle bakalım.
Ben Öykü arkadaşımız gerçekten tam son noktayı koydu. Cırkı çıktı. Yeşil araba öldü zaten. Tır zaten kendi halinde. Otobüsün cırkı çıktı.
Sen kapanış konuşmasını yaparken ben de buraya yeni bir şey yapacağım.
E tamam. Arkadaşlar bakın, siz, siz bize bu kadar destek oldunuz. Destek olan arkadaşlarımız, bize hani renkleri sunan arkadaşlarımız. Tekrar hesap isimlerini okumak istiyorum. Zenan, Blackpink Dünyası, Ada, Öylesine, Öykü X X X. Size gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bir videomuza konuk oldunuz. E, ve sizin sayenizde böyle işte renkler çıkardık. Renkler çok güzel gözüktü arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yalnız abone olmayıp like atmadıysanız çok üzülürüz. Çok şey yaparız çünkü biz çok emek veriyoruz. Değil mi Samet?
Evet, bayağı emek veriyoruz. Özellikle edit yaparken ben çok zorlanıyorum.
Arkadaşlar bizim video çekmemizi abartmıyoruz. Toplam bir saat neredeyse sürüyor ve edit de bir saat sürüyor. Yani bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Toplam iki saat. Siz bakın bir kere abone olup bir kere like atarsanız zaten o bize yeter. Biz çok mutlu oluruz. Ve kapanışı yaptı bu arada. Şu an Samet kapanışı yaptı.
Evet, güzeldi.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.